Merhabalar. Montessi'nin gölge eşleştirme puzzle'ını gelin birlikte inceleyelim. Gölge eşleme puzzle içerisinde bir adet ahşap yerleştirme zemini ve toplam dokuz farklı pulla birlikte sizlere teslim ediliyor. Ürün içerisindeki tablamızın boyutu yine standart ölçülerde yirmi iki santime yirmi iki santim, çocukların rahatlıkla kullanabileceği bir ürün olarak karşımıza çıkıyor. Ürün içerisinde üç farklı meyve, üç farklı taşıt ve üç farklı hayvandan oluşuyor. Her birisi şekil zemin uyumunu sağlayabilmesi açısından burada gölgeleriyle birlikte sunuluyor. Ürün içerisinde gruplama çalışmaları yapabileceğiniz meyveler, taşıtlar ve hayvanlar var. E, meyveleri uygun meyvenin üzerine yer-, yerleştirerek gölgelerin tanımasını sağlıyoruz. Aynı zamanda şekil zemin uyumunu burada kavrayabilmesi çocuk için çok önemli oluyor. Taşıtlar kısmında yine aynı her bir taşıta ait kendine ait gölgesinin üzerine yerleştiriyoruz. E, temelde dokuz farklı kavram öğrenimi kazandırabiliyoruz çocuğa. Aynı zamanda gölge eşleme çalışmalarıyla birlikte, e, çocuk şekil zemin uyumunu sağlayabiliyor. Tak çıkar yapısı sayesinde ince motor becerilerinin gelişimine katkı sağlıyor. Yine bahsettiğim gibi kavram öğrenimi noktasında da çocuklarımıza, e, çok büyük artılar sağlıyor. Bunun dışında, e, bir buçuk iki yaşından itibaren tüm çocukların rahatlıkla kullanabileceği ve oynarken öğrenebileceği bir ürün olarak sizlere teslim ediliyor.